Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Barbie Pinktastic serisinden bir bebek açacağım. Daha sonra bebeğimizin saçını keseceğiz, boyayacağız ve ünlü bir sanatçıya çevireceğiz. Hepinizin tanıdığını ve sevdiğini düşündüğüm bir şarkıcının imajını çalışacağız. Önce kutumuzu açalım ve Barbie bebeğimizi içeriden çıkartalım. Ve işte bebeğimizi çıkardık. Gri çantası. Çok şık. Çantasıyla uyumlu gri ayakkabıları ve harika bir elbisesi var. Evet, bu güzeller güzeli Barbie bebeğimiz biraz sonra hepimizin çok sevdiği bir şarkı var. O şarkıyı söyleyen bir sanatçı Sia. Evet. Ve biraz sonra Barbie bebeğimiz Sia olacak. Bunun için saçlarını keseceğiz, boyayacağız ve ona kıyafetler dikeceğiz. Hadi başlayalım. Önce elbisesini çıkartalım. Ayakkabılarını da alalım. Çantasını da çıkarsın. Saçları çok güzelmiş. Nasıl kıyacağım bilmiyorum ama sonuç daha güzel olacak eminim. Saçına istediğimiz şekli verebilmek için öncelikle saçlarını ıslatıp bir bant yardımıyla bir süre bekleteceğiz. Şu şekilde bantlayacağız ve bekleteceğiz. Saçları yana taranmış olduğu için biraz zor olacak. O yüzden iyice taramam gerekiyor. Biraz ıslatalım. Ve bir bantla bağlayacağım. Yarım saat bekletiyoruz. Evet, artık saçımız boyamaya hazır. Önce saçı ortadan ikiye ayıracağım. Evet, kesim işlemimiz bittikten sonra artık boyamaya geçebiliriz. Boyamak için siyah kuru kalem kullanacağım. Saçı ıslattığım için rengini çok güzel saça verecektir. Bunun yerine keçeli kalem ya da sulu boya da kullanabilirsiniz.
İşte oldu. Saç boyama işlemimiz bitti. Benzemiş mi arkadaşlar? Şimdi kostüm tasarlayacağız.
Mm, yeah. I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I'm into you. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama, we find our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my wild heart is beating because it's beating next to you. Let's find something better to hold on to, 'cause we can do anything we want to. And I can't help the feeling that I get when I'm next to you. Ooh, ooh, oh, you just gotta make your mind up. Just give me a sign if you wanna ride.